Hoş geldiniz. Bugün yine bir güzel bir kurdeleden süs çiçeği yapacağız. Onun için kurdele lazım, tel lazım, bant, çift taraflı bant. Kurdelemiz üç santim arkadaşlar. üç buçuk dört de olsa daha güzel olur. Daha enli enli olur. Şimdi bundan yirmi santim keseceğiz arkadaşlar. Böyle yirmi santim. Şu kenar kısmını ince o şekilde bir çıkaracağız bunu. Böyle. Evet. Bunu çıkarttıktan sonra önce bir şöyle bir eğer kesme şey oluyor. Onları bir çıkaralım. Evet. Kestikten sonra şuradan birkaç tane çıkaralım. Şimdi bu iplerini çıkaracağız arkadaşlar. Böyle. Böyle tek tek, çift çift, nasıl isterseniz. Çift aldığımız zaman biraz zorlanıyor. Evet arkadaşlar. Böyle çıkardık. bir, iki, hemen hemen üç milim. Biraz daha çıkarsanız da olur. üç milim de olur. Benim bu ensiz olduğu için ben bir iki sıra daha çıkarmak istiyorum. Enli şeritle daha güzel olur arkadaşlar. Tavsiye ederim. Benim elimde bu varmıştı. Bunu yaptıktan sonra bu çift taraflı bantı baştan başlayalım yapıştırmaya. Bu elimizle çekerken şu alttan da düzleyelim. Böyle yapıştırarak gideceğiz arkadaşlar. Böyle yapıştırdık. Evet. Telden yirmi iki yirmi üç santim tel kesiyoruz. Şey yapmıştım arkadaşlar ben buna benzer artık iplerden. Aynı o modelden yapıyoruz. Böyle dolandırıyoruz arkadaşlar. Böyle. Evet. Şimdi şöyle açabilirsiniz. Böyle.
Bantlar biraz enliydi. Buraya yapıştırdım. Böyle. Sonra bunu şöyle ikiye kestim. Şimdi bu bantlardan yapıştıracağız. Eğer şeridiniz varsa bu renk ince şeridiniz, şerit de yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle şeridi de dolayabilirsiniz. Ama benim bu çok kalın olduğu için ben bant yapıyorum. Şimdi bunu bu tele dolayacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Hazır. Şimdi hepsini aynı şekilde yapalım. Ben şimdilik üç tane yaptım. Şimdi bunları birbirine yapıştıracağız arkadaşlar. Şimdi bunu ayarlama yapacağız. Şöyle birazcık ara bırakıp sonra bunları birbirine tutturacağız. Evet. Şöyle. Şimdi bu üçüncüyü. Onu da aynı bunun hizasında yapalım. Böyle. Evet arkadaşlar. Altın renk kurdele olmadığı için burası böyle beyaz güzel olmaz. Altın renk spreyle bunları boyayalım arkadaşlar. Ben boyayayım, geleyim. Boyadım. Fazla boyamanıza gerek yok. Şimdi bir şeyler daha yapacağız ya. Ben bu dipler kapansın istedim biraz. Şimdi bir tel alıyoruz arkadaşlar. Birazcık kalın olabilir. Bunlar ince. Ben iki kat yaptım. Bunları buna monte yapacağız. Şimdi bunu buradan bir tutturalım. Bir bakayım. Şimdi ikinciyi monte yapacağız. Ne kadar ara olsun. Şimdi bunu da bunun yanında. Şimdi diğerine.
Şöyle düz tutalım ki güzel dursun. Evet arkadaşlar. Bunu istediğiniz şekilde de şey edebilirsiniz, çevirebilirsiniz. Şimdi ben bu alt kalan yere de tekrar bu banttan yapacağım. Böyle arkadaşlar. Şimdi bundan istediğiniz kadarı, vazonuza ne kadar fazla istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi şunları da boyayayım. Diğerlerini de hazırlayayım. Geleyim. Evet arkadaşlar. Bir üçlü, bir iki tane ikili, üç tane de şu an tekli var elimde. Şimdi bunlara model vereceğim arkadaşlar. O da artık nasıl istiyorsanız model vermek. Döndürün. Bu ikiliyi de karar verdim. Böyle olacak dediğim zaman şimdi bunu bir şuradan bir tutturacağım arkadaşlar. Tutturayım. Tüm sarmadan tekrar bir daha bir bakabilirsiniz. Nasıl? Güzel. Bu şekil olsun. Evet, şimdi bu tekliler. Bu teklileri buralara istediğim şekil yapmak istiyorum. Teller de hep takılıyor. Şunu şuraya yapayım. Şimdi şu kalan yeri de bantlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yaptım, boyadım. Böyle hepsini birbirine ekledim. Kovaya poşeti geçirdim. İçine suyu koydum arkadaşlar. Şimdi bu vazomuzu boyayacağız. Önce iki tane renk kullanacağım arkadaşlar. Biri altın renk, birisi de siyah. Siyah çok az yapacağım. Evet. Biraz daha.
Evet arkadaşlar. Şurada birazcık eksik ama olsun. Evet arkadaşlar, vazomuz da bitti. Vazomuz da böyle oldu. Ağzı çok güzel oldu. Çiçeğimiz de hazır. Şimdi çiçeği içine koyalım. Arkadaşlar ağzı birazcık geniş olduğu için ben böyle peçete yaptım. Onu buraya şöyle saracağım. Tam ortasında dursun diye. Böyle koyacağım. Şimdi bir de yerine koyayım. Orada göstereyim size arkadaşlar. Elinizle de böyle düzeltin. Nasıl istiyorsanız. Evet arkadaşlar. Vazomuz bitti. Parıl parıl. Çok güzel oldu. Yaptığım boyayla da vazoya bir değişik bir desen verdik. Harika oldu bence. Umarım sizler de beğendiniz arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmuyoruz. Kaçaklar var arkadaşlar. Bakıp bakıp kaçıyorlar. Lütfen kanalıma abone olun. Ücretsiz. Yani para istemiyorum. <laughs> Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.